Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçilerim. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler de videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni başlayacak olan yaz dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni görüntüler var. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı'nın çekimleri Çeşme'de devam ediyor. 15 Haziran'da Star TV'de bizlerle buluşacak. Yaza damga vuracağı benzeyen Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dır. Ada Masalı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.